Çorum'da otomobilin takla atması sonucu aynı aileden dört kişi yaralandı. Arda Çetin'in kullandığı yetmiş bir A C yedi yüz yetmiş sekiz plakalı otomobil, Samsun-Ankara Karayolu'nun Çorum Eskice köyü mevkiinde trafik levhasına çarparak takla attı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada aynı aileden olan sürücü ile Adem, Sude ve Aygül Çetin yaralandı. Trafik polislerinin yardımıyla otomobilden çıkarılan yaralılara ilk müdahale sağlık ekiplerince olay yerinde yapıldı.
Gel gel git
Yaralılar daha sonra ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile kentteki bir özel hastaneye kaldırıldı.
Onlar da bir endişe etme. Diğer diğer öndeki onlar. Siz sakin ol. Onlar bir yere yapar. Onlar can
O araba
Daha
Falan var burada.
Tam